Merhabalar arkadaşlar. Evet, uzun süredir video çekmiyordum. Şimdi şöyle bir Düzce'ye giderken bir video çekeyim dedim. Bajaj serisinden sonra NS200 ve Dominar'dan sonra karşınızda yeni motorum Honda ST 1300 Pan Europan. 1300 cc kendisi. Onun dışında 2002 model. Kondisyonu gayet iyi. İşte otobanda seyir videosu çektim. Onu paylaşacağım sizlerle. Çok fazla basamıyorum çünkü şu arka çantadan dolayı şey oluyor. Motor biraz yalpalıyor yani. O yüzden cesaret edemiyorum. Bir de ben bunu kazalı aldım. Kaza videosunu da atacağım size. Daha doğrusu fotoğraflarını. Şu amortisöründe bir yağ kaçağı var. Yani dengeyi bozmuyor ama yine de dikkatli olmak gerekiyor. İşte çocukluk arkadaşımdan aldım ben bu motoru. Başkasından almadım yani. Ondan sonra aslında kazasızdı motor. Kendisi ben alma arifesindeyken kaza yaptı. CF 650 MT pardon CF Moto 650 MT alacaktım ben. 190 bin lira civarındaydı o zaman. Bu da 190 bin lira civarındaydı. Bunu almaya karar verdim. Aldıktan sonra arkadaşım kaza yapınca daha sonra CF Moto yönlendirdim ama o arada fiyatlar da CF'nin uçunca mecburen bunu almak zorunda kaldım. Ve çocukluk arkadaşım olduğu için pek sıkıntı, hani kazayla ilgili konular, meseleler konusunda pek sıkıntı çekmeyeceğimi düşündüm. Sağ olsun sıkıntı da olmaz zaten. Şu grenaj değişecek zaten. Bunun siparişini verdik. Bu grenaj olduğu gibi değişecek. Yeni grenaj gelecek. Onun dışında şimdi Allah izin verirse yeni bir amortisör alacağım. Sağ amortisör. Bunları bu arada Honda'dan almıyorum. Yurt dışından alıyor, getirtiyorum. Şeyden. İngiltere'den Almanya'ya geliyor. Almanya'dan akrabalar aracılığıyla buraya gelecek parçalar. Çünkü fiyatlar epey bir oynuyor. Yani amortisörün fiyatı muhtemelen bir 20 lira vardır Honda'da. Yurt dışından 6.000 lira gibi paraya alıyorsunuz. Yan grenaj aynı şekilde 5.000 lira gibi bir paraya geldi. Yani parça maliyetleri biraz şey, ama şöyle bir şey söyleyeyim. Hani mesela Honda'dan sordurdum grenajla ilgili. Hala var. Yani ölü stok değil dedi. Ölü stok dedi artık üretimden kalkmış demektir. 2002 model Honda'nın parçası hala ölü stok değil. Yani hala üretiliyor arkadaşlar. Japonya'da üretiliyor ve buraya geliyor. Yani 20 liranız varsa, 20 bin liranız Honda'dan alırsınız. Ama yoksa benim gibi İngiltere'den çıkma parça getirtiyorsunuz. Akrabalar aracılığıyla bu şekilde işinize bakıyorsunuz. Şimdilik diyeceklerim bunlar. İleride ayrıntılı videolar çekeceğim. Kısa bir bilgi vermek istedim.
Bundan sonrasında dediğim gibi yani işte seyahat videoları, bilgi videoları falan çekeriz. Bir de YouTube'da çok şey yok bu Europan'la ilgili. En azından ben de bilgi vermiş olurum. Böyle yani şimdilik bu kadar. Yol videosuyla devam ederiz.
Looking for a substitution, but there ain't no one replacing you. Am I high or low? Am I bipolar? Need another you to shake it, shake it. Oh, I love that face, perfect stranger. 'Cause I could use someone to shake it, shake it. But I know that I can't get you out of my head, and I know I can numb you away. Yeah, I know when I wake up with her instead. No, there ain't no one replacing you. No, there ain't no one replacing you. Been looking for a substitution, healing my heart's confusion. Been looking for a substitution, but there ain't no one replacing you. Been looking for a substitution, losing all of my illusions. Looking for a substitution, but there ain't no one replacing you. Gotta loosen up my emotions, just start it up. Shake it, shake it. When I hear your name, I can't be sober. I could use someone to shake it, shake it. But I know that I can't get you out of my head, and I know I can numb you away. Yeah, I know when I wake up with her instead. No, there ain't no one replacing you. No, there ain't no one. No, there ain't no one. No, there ain't no one. No, there ain't no one replacing you. Been looking for a substitution, healing my heart's confusion. Been looking for a substitution, but there ain't no one replacing you. Been looking for a substitution, losing all of my illusions. Looking for a substitution, but there ain't no one replacing you.
Yeah, looking for a substitution. Losing all my illusion. Looking for a substitution. There ain't no one replacing you.